Kıymetli izleyenlerim, yayınıma hoş geldiniz tekrardan. Daha önce zeytinleri kırmıştık. Bir kısmını çizmiştik. Şimdi onların suyunu değiştireceğiz ve size göstereceğim. Şu mesela çizilmiş bir zeytinimiz. Şöyle suyunu göstereyim. Zaten rengini de görüyorsunuz. Yani nasıl diyeyim, kırmızımsı bir renge bürünmüş. Bu suyu dökeceğiz. Tabi bu su şu anda zeytinin acısını da dökmüş oluyoruz bu şekilde. Bunlar çizik atılmış zeytinler. Tabi bunlar tekrardan su ilave edeceğiz ve tuz da ilave edeceğiz bunlara. Yine şu da çizmiş olduğumuz bir zeytin. Yine bunun da rengini görüyorsunuz. Kırmızımsı bir hal almış. Bunun da şöyle dökeyim. Suyunu bakınız. Böyle pekmez renginde ya da kola renginde su akıyor. Buna tekrardan su ve tuz ilave edeceğiz az bir şey bozulmasın diye. Bunlar yaklaşık 20 günde tatlılanıyor. Çizik atılmış zeytinler. Şunun ben suyunu değiştirdim ve tuzunu attım. Şu da kırılmış zeytinimiz. Yeşil kırılmış zeytinler. Genelde yeşilleri kırıyoruz. Bakınız bunun rengi de suyu yemyeşil ve bu yeşil suyla birlikte bunun acısını da gidermiş oluyoruz. Bunun da yine 2 güne bir suyunu değiştirmek lazım.
Ve suyunu değiştirdikten sonra bir miktar tuz atmak gerekiyor. Bozulmaması için. Bozulmaz ama bizim yıllardır yaptığımız yöntem bu. Evet, yeşil suyu görüyorsunuz. Dediğim gibi 2 güne bir biz bir kısmını tatlandırdık. Tabii yemeye başladık. Bunlar da farklı bir parti. Şimdi bunlara bir miktar şöyle su ilave edelim. Şimdi tuzlarımızı ilave edelim. Gerçi ağzını kapatıyoruz. Bunlar iyi kapanıyor. Hava almadığı için biraz diğer bidonlara nazaran tabi bozulma ihtimali daha düşük, yani bozulmuyor, sürekli biz böyle yapıyoruz. Bu yeterli, bu tuz. Bugünkü paylaşımımız da bu kadar. Bir sonraki paylaşımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.